Hem de sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher menem, hiçbir mekana sığmazam. Hem sedefem hem inciyem, sırattan da geçiciyem. Önce atlas kumaş ile ben bu dükkana sığmazam. Gizli hazine menem işte, göz önünde olan da men. Madenin cevheri menem, dağılmana sığmazam. Can ile cihan menem, dünya ile zaman menem. Ama gel gör ki ne dünyaya ne de zamana sığmazam. Yıldızlarla felek menem, vahiy ile melek menem. Çek dilini dilsiz kesil, ben bu lisana sığmazam. Zerre menem, güneş menem, çarpıncı şeş sırlar menem. Her şey açık ve meydanda, ben bu meydana sığmazam. Ateşteki avaç menem, dönüp duran şu taş menem. Bak şu ateş yalımına, ben bu yana sığmazam. Şeker menem, balda menem, güneş menem, ayda menem.
Herkese can bağışlaram ama ben cana sığmazam. Hopta menem, yayda menem, yaşlı menem, genç de menem. Sonsuz olan devlet menem, ben ona buna sığmazam. Gerçi bugün Nesimiyem, Haşimiyem, Kureşiyem. Bundan uludur ayetim, hayata Şam'a sığmazam.